Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cümleten selamun aleyküm. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye girince, teşrif edince tekbirlerle, şükürlerle, kurbanlarla, dualarla, gözyaşlarıyla, tala'al bedrülerle karşılandığını söylemiştik. Evet, Peygamber Efendimiz'i kendi evlerine davet etmek için çırpınıyorlardı. Herkes, ensardan herkes, ne olur ya Resulallah, ne olur bize gel diye yalvarıyorlardı. Yani bu büyük manevi nimet bana yakın olsun, Peygamberimize benim hizmetim geçsin, ben ikram edeyim ona, benim evimde konaklasın, misafir olsun diye çırpınıyorlardı. Çünkü Peygamberimizin evi yok. Mescit yapılacak, mescidin kenarında oda yapılacak da oraya taşınacak ki yedi ay başka yerde kaldı. Ebu Eyyub El-Ensari Hazretleri'nin evinde kaldı. Şimdi orayı anlatacağız inşallah. Yani bu süre içerisinde kendileri misafir etmek için canhıraş çırpınıyorlar. Öyle büyük fedakarlıklar yapıyorlardı ki sahabe efendilerimiz, Allah onlardan hepsinden razı olsun. Fedakarlıkta birbirleriyle yarışıyorlardı. Dünyalık işlerde değil. Kur'an-ı Kerim Bakara suresi yüz kırk sekizde diyor ya, Festebikul hayrat. Haydi hayırlarda koşturun ve yarışın. Evet, bizim de hep hayırlarda koşturmamız ve hayırlar peşinde koşup hayırlarda yarışmamız lazım. Boş şeylerde oyalanmamamız lazım. Hayırlı işlerde birbirimizle yarışmamız lazım. Aman ben daha çok hayır yapayım. Aman benim daha çok fedakarlığım dokunsun da Allah'ın rızasını kazanayım derdimiz bu olmalı. Yoksa gerisi boş. Allah bizleri hayırlarda yarışanlardan eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyorlardı ki ya Resulallah, ne olur bizim eve buyur. Bizim imkanlarımız bol. Bizim silahlarımız da var. Gücümüz de var. Biz seni koruruz. Çok güzel koruruz. İmkanlarımız, malımız, mülkümüz bol. Biz seni en güzel bir şekilde misafir ederiz ya Resulallah. Peygamberimiz tebessüm ediyordu. Böyle diyenlere, bu ailelere diyordu ki malınız da, mülkünüz de, imkanlarınız da hayırlı olsun. Allah onları size mübarek eylesin. Yalnız benim devemin önünü açın. Bu devem Kasva memurdur.
O nerede çökeceğini bilir. O ilhama mazhar olur. Allah ona yani ilham eder. Nerede çökeceğini bilir. Onun çöktüğü yere yakın eve inşallah misafir olacağız dedi. Kimseyi de küstürmüyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kutlu deve kasvanın üzerinde Allah Celle Celaluhu deveyi yönlendiriyor. Heyecan dorukta. Acaba nerede çökecek? Acaba kimin evine yakın? Derken bir arsa vardı. Neccaroğullarından iki yetime ait bir arsa vardı. O arsaya önce çöktü. Neccaroğulları Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem uzaktan akrabasıydı. Nasıl akraba? Şöyle, Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip, Abdülmuttalip'in dayıları Neccaroğullarıydı. Medine'de Neccaroğulları Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip'in dayılarıydı. Bu yönden akrabaları var diyoruz. Yani Peygamberimizin uzaktan akrabaları. Neccaroğullarından iki yetime ait Sehil ve Süheyl isminde, Sehil ve Süheyl isminde iki yetime ait bir arsa vardı. Hurmaları kurutma yeriydi. Hurma kurutma arsasıydı. O araziye geldi, deve çöktü. Fakat çöktükten hemen kısa bir süre sonra tekrar kalktı. Birkaç adım attı, ilerledi ama tekrar döndü, geri geldi, tam aynı yere yeniden çöktü. Aynı yere. Şimdiki Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mescidinin, Mescid-i Nebevi'nin tam kapısının hizasına denk geliyormuş. Kaynaklar öyle diyor. Tam kapısının, ana kapısının önüne çökmüş oldu. Oraya mescit yapılacak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devesinden indi ama inmeden hemen önce şöyle bir olay oldu. Cebbar İbni Sakhr radıyallahu anh, o da Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin komşusu. Onun evi de yani biraz ileride. Deve eğer oraya çökmese de az ileri gidip çökecek olsaydı onun evine yakın olacaktı. O yüce manevi devlet onun üzerine konacaktı. Onun için o hemen tekmesiyle hafiften şöyle dürttü. Deveye, kasvaya dürttü. Bunu Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri gördü. Peygamber Efendimiz benim evimin kapısının önüne yakınına durmuşken ne yapıyorsun? Eğer dedi İslam kardeşliği olmasaydı, eğer İslam engellemiş olmasaydı bunu sana ödetirdim dedi. Ama İslam'dan dolayı dedi affediyorum seni. Yani neyin derdindeler görüyor musunuz? Tam festebikul hayrat, hayırlarda yarışın emrini en güzel bir şekilde almışlar, mahsetmişler, yaşıyorlar. Hayırlarda yarışıyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devesinden indi. Dedi ki buraya en yakın bizim akrabalardan kimin evi var? Eyyü buyuti ehlina akrab.
Kimin evi akrabalarımızdan, Neccaroğullarından kimin evi en yakın? Zaten en yakın ev Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin eviydi. Ebu Eyyub Hazretleri dedi ki sevinçle hemen, ene ya Nebiyallah, ene ya Nebiyallah, benim en yakın ev sahibi, benim ya Resulallah. Hâzihi dari, hâzâ babi, işte bu ev benim evim. Kapısı da burası ya Resulallah, en yakın benimki. Nasıl seviniyor çocuk gibi. Allah bizi de hayırlarla sevinen, hayırlarla tatmin olanlardan eylesin. Boş dünya işleriyle sevinip avunup da onlarla huzur duyanlardan eylemesin. Bizim İstanbul'daki misafirimiz, Peygamberimizi misafir edecek yedi ay evinde. Yani mihmandarlık yapacak Peygamberimize ama Peygamberimizin mihmandarına biz İstanbul'da mihmandarlık yapamıyoruz maalesef. Ev sahipliği, mihmandarlık yapmak böyle olmaz. Vefasızlık var. Etrafında horon tepiyoruz. Horon tepsek yine masum diyeceğiz yani. Ne günahlar işleniyor. Allah yardımcımız olsun. Müslümanlar olarak bizler bile gereğince sahip çıkamıyoruz. Gereğince oranın, yani Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin kabrini, kıymetini bilemiyoruz. Rabbim kabrini kıymetini bilenlerden eylesin. Rabbim onun bereketlerinden azami derecede faydalanmamıza nasip eylesin. Biz Ebu Eyyub diyoruz. Ebu Eyyub ismi değil, künyesi. Araplarda künye meşhur. Künye çocuğunun, büyük çocuğunun ismiyle künyeleniyor. Yani Eyyub'un babası demek. Ebu Eyyub, Eyyub'un babası. Anası da Ümmü Eyyub. Eyyub'un anası. Künye. Ama ismi ne peki? İsmi pek meşhur değil maalesef. Çoklarımız bilmiyor maalesef. Halid bin Zeyd. Zeyd'in oğlu Halid. Yani Halid ismi. Halid. Peygamber Efendimiz dedi ki tamam, eşyalarımızı buraya taşıyalım. İnşallah senin evinin alt katında dedi. Biz iki katlıydı o ev. Alt katında inşallah konaklayalım. O dedi ki aman ya Resulallah, siz üst kata buyurun, ben alt katta oturayım. Zaten karı koca iki kişiler, Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri hanımıyla birlikte iki kişiler. Peygamberim dedi ki yok, gelenler gidenler olur. Benim ziyaretçilerim çok olur. Üst katta olmam zor olur, inmek çıkmak. Ben alt katta olayım, siz üst katta oturun. Siz üst, kat, üst katta oturmaya devam edin. Onlar dediler ki estağfurullah ya Resulallah, ne haddimize, biz rahatsız oluruz. Yok dedi, rahatsız olmayın, siz üst katta oturun. Peki ne yaptı? Öyle yaptılar. Fakat çok rahatsız oldular. Uyuyamıyorlar gece. Peygamber Efendimizin üstünde nasıl otururuz? Nasıl yatabiliriz? Uyuyamadılar. O telaş içerisindeyken bir de su testisini döktüler. Su testisi dökülünce hemen alt kata su gider diye nasıl korktular, ödleri koptu.
Bir tane zaten basit bir yorgan şeklinde kullandıkları battaniye var. Onu kadife battaniye. Onu hemen serdiler yere. Su aman gitmesin. Bir damlası aşağı gider de Peygamberimiz rahatsız eder diye ödleri koptu sabaha kadar. Allah'a yalvardılar, aman ya Rabbi ne olur alt kata sızdırma diye. Ya bir eziyet olmasın diye. Çok çırpınırlardı. Canlarını verirlerdi. Allah onlardan ebediyen razı olsun. Sabahleyin de olunca dediler ki ya Resulallah böyle böyle biz uyuyamıyoruz, uyuyamadık. Ne olursun ya Resulallah sen üst kata geç. Yani misafirlerin olsa bile mesele değil. Sen üst kata geç, biz alt kata geçelim. Bir de su döküldü, böyle böyle oldu. Biz iyice sıkıntıya girdik, stres yaşadık yani. Onun üzerine peki dedi, Peygamberimiz üst kata taşındı, onlar alt kata taşındı. Bu arada Esad İbni Zürare de bu devleti kaçırdım, bana nasip olmadı diye, o da yani Peygamberimizi misafir etme nimeti nasip olmadı diye, o da deveyi kasvayı aldı. Ben de bunu misafir edeyim dedi. Bunun bakımını, görümünü yapayım diye. O da onu alıp evine götürdü. Bununla teberrük edeyim, bereketleneyim inşallah diye. Her biri bir hayır yarışındalar, görüyor musunuz? O da kasvayı hemen götürüyor, deveyi. Tabi bu arada bir de şöyle bir enteresan olay oldu. Evin en yakın olanı, devenin çöktüğü yere en yakın olanı Halid bin Zeyd'in yani Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin eviydi. Fakat Ensar'dan o çevrede oturanlar dediler ki olmaz. Biz Kur'a çekmek istiyoruz. Ya olur mu olmaz mı? İşte Peygamberimiz böyle değil. Yok, yok. İlle de Kur'a çekmek istiyoruz. Kur'a çektiler. Yine Hazreti Ebu Eyyub'e çıktı. Allah kime nasip edecekse değil mi? Onu çok iyi bilir. Kim çok samimiyse, en samimi kimse, en layık kimse Allah ona nasip ediyor tabii ki. Tabii bunun kaynağını da verelim. Bazı kitaplarda yazmıyor ama Asım Köksal Hoca Peygamberimiz anlattığı, hayatını anlattığı eserinde kaynakların ismini de veriyor. Bu Kur'a çekmesi ve Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerine çıkması meselesi Ahmet bin Hanbel'de var, Zehebi'de var, Halebi'de var. Kaynaklarını isteyen oradan bakıp bulabilirler. Peygamber Efendimizin yatacağı bir sedir de yoktu. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretlerinin böyle yedek bir şey yoktu. Divan gibi, sedir gibi bir şey. Ebu, Esad İbni Zurare radıyallahu anh hemen evinden küçük bir sedir getirdi. Yani serir de biz Türkler sedir diyoruz. Eskiden kerevet denirdi. Kerevet. Şöyle yerden çok az bir yüksekliği var. Üzerinde de hasır var. Peygamberimiz onun üzerinde yattı ömür boyu. Vefat edene kadar, yani yedi ay o evde yattı. Ondan sonra da mescit yapılınca yedi ay içerisinde yapıldıktan sonra yanına da odalar yapılınca Peygamberimiz de odasına taşınınca İşte oraya da tekrar o sediri taşıdılar ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem on sene kadar daha yaşadı. O on sene o sedirin üzerinde, o hasırın üzerinde yattı. Ve kurban olduğum yattığı zaman hasırın izleri vücuduna çıkardı değil mi biliyorsunuz? O sedirin üzerinde de vefat etti. Hazreti Ayşe annemizin kucağında vefat etti on sene sonra. Allah ebediyen razı olsun. Ve o sedirin üzerine koydular. Yıkadıp, yıkayıp kefenledikten sonra Peygamber Efendimizin naaşını, o mübarek kurban olduğum naaşını getirip ömür boyu, yani on sene diyelim, Medine'de ömür boyu yattı. Medine'de on sene yattı, üzerinde yattı. Sedirin üzerine koydular, hasırın üzerine. Ve onun üzerindeyken cenaze namazı cemaat gelip kıldı. Ondan sonra da hep adet oldu. Medine'de kimin bir yakını bir cenazesi olursa, vefat eden olursa gelirlerdi, o sediri isterlerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yattığı sediri verin, bizim cenazemiz var. Onu götürürlerdi. Cenazeyi yıkadıktan sonra, kefenledikten sonra onun üzerine koyarlar. Cenaze namazı, cenaze onun üzerindeyken kılınırdı. Yani görüyorsunuz nasıl hayırlar peşindeler. Peygamber Efendimiz'e olan aşkları, şevkleri doruk noktada. Allah da onları yüceltmiş. Allah bizleri de Peygamber Efendimiz'e bağlı olan, onun yolundan hiç ayrılmayan, onun bıraktığı emanetlere en güzel sahip çıkanlardan eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.